Aylığının en az asgari ücret düzeyine yükseltilmesini ve bütün aylıklarında bu şekilde artırılmasını istiyoruz. Ve asgari ücretin emekliler açısından bir kök aylık kabul edilmesini ve tüm aylıklarında bu oranda artmasını söylüyoruz. İkincisi, emekli aylıkları arasındaki dengesizliklerin giderilmesi için bir intibak düzenlemesi şarttır. Yıllardır DİSK Emekli Sen bunun mücadelesini veriyor. 2000 öncesi, 2000-2008 arası, 2008 sonrası olarak 3 farklı biçimde sistemden kaynaklanan tüm adaletsizlikler bir intibak yasasıyla mutlaka giderilmelidir. Aylık bağlama oranı ve güncelleme katsayısı eski oranlarına en azından yükseltilmeli ve emeklilerin milli gelirden aldığı pay mutlaka artırılmalıdır. Emekli aylıkları belirlendikten sonra artışları yapılırken TÜİK'in rakamları üzerinden değil, gerçek enflasyon üzerinden aylıklar artırılmalı ve mutlaka emekliler büyümeden payını almalıdır. Bayram ikramiyesi en az asgari ücret olmalı, emekli aylığından daha düşük olmamalı ve yılda 4 kez olmalıdır diye bunu da hep birlikte ifade ettim. Ve sevgili arkadaşlar, evet, emeklilikte adalet istiyoruz, emeklilikte insanca yaşam istiyoruz. Biliyoruz ki bu tablo bir kader değil. Bu tablonun tam tersi mümkün. Bunun olması için de başta emekliler olmak üzere hep birlikte örgütlü bir mücadeleyle bize dayatılan bu yaşam koşullarını tümüyle değiştirmek ve emekli olduğumuzda insanca yaşayacağımız bir ücrete ve sosyal haklara sahip olabilmek için yan yana, omuz omuza bu mücadeleyi veriyoruz. Evet diyoruz ya değerli arkadaşlar, gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet. Diyoruz ya demokrasi işçinin, emekçinin, emeklinin ekmeğidir diye. Biliyoruz ki demokrasi yoksa ekmek de yoktur. Bu ülkenin 100 yıllık, Cumhuriyetimizin 100 yıllık tarihine baktığımızda hepimizin ürettiğimiz değerden aldığı pay iki tarihsel dönemde en düşük seviyeye gelmiş. Bunlardan birincisi bu salondaki herkesin çok yaş itibariyle hep birlikte yaşadığımız 12 Eylül askeri darbe koşullarıdır. İkincisi de 2018 yılından beri Türkiye'nin bütün demokrasi birikiminin ortadan kaldırıldığı, denge denetleme mekanizmalarının yok edildiği, yargının bağımsızlığının ortadan kaldırıldığı bu başkanlık rejimi adı altındaki bu dönemdir. Yani demokrasi yoksa ekmek de yoktur. Seçme ve seçilme hakkı bütün haklarımızın temelidir. Demokrasinin temelidir. Bugün seçme ve seçilme hakkımızın bile tehdit altında olduğu bir süreçte bu mücadeleyi verirken biliyoruz ki demokrasi derken sadece 5 yılda bir sandıkta oy vermeyi kastetmiyoruz. Demokrasi hayatın her anında ve her alanında. İşçilerin, emekçilerin, emeklilerin, bütün bir Kendi hayatı hakkında söz ve karar sahibi olabilmesi demektir. Demokrasi bunun güvence altında olduğu rejimin adıdır. O nedenle bizler açısından, işçiler açısından, emekçiler açısından, emekliler açısından demokrasinin ön koşuluysa örgütlü olmaktır, sendikalı olmaktır ve diskli olmaktır. O nedenle yürüdüğümüz bu yol, o nedenle verdiğimiz bu mücadele son derece önemlidir. O nedenle örgütlü mücadeleden, sendikalı olmaktan ve bu mücadeleyi büyütmekten önümüze ne engel çıkartılırsa çıkartılsın asla vazgeçmeyeceğiz. Sendikal hakkımız yok sayılsa da, dedi ya başkanım, 30 yıldır DİSK Emekli Sen'in tarihi, sendika kapatmaların, zorlukların, mahkemelerin tarihi. Kaç sefer kapatırsanız kapatın. İstediğiniz kadar yok sayın emeklilerin sendika hakkını. Emekliler burada sendikasına da sahip çıkıyor, örgütüne de sahip çıkıyor, konfederasyonuna da sahip çıkıyor. Son olarak da sevgili arkadaşlar, DİSK olarak biliyoruz bu süreçte Türkiye'nin dört bir yanında DİSK'le buluşmayı bekleyen milyonlarca sınıf kardeşimiz var. İşçiler var, emekçiler var, emekliler var. O nedenle DİSK olarak büyük bir örgütlenme seferberliğinin içerisindeyiz. İşte bu broşürleri çıkarttık. Bütün sınıf kardeşlerimize diyoruz ki asgari yaşama, yoksulluğa mahkum olmayacağız. Bunun için yan yana omuz omuza bu mücadeleyi büyüteceğiz. Bugün de Emekli Sen'in, DİSK Emekli Sen'in 30 yıllık bu onurlu mücadele tarihinden aldığı güçle ileriye doğru çok önemli bir adım attığı günde son söz olarak DİSK adına bütün emeklileri, Türkiye'nin dört bir yanında yıllarca çalışmış, üretmiş, emeklilik hakkını elde etmiş olan bütün emeklileri, emekli kardeşlerimizi, abilerimizi, ablalarımızı, mücadele arkadaşlarımızı sendikalı olmaya, diskli olmaya ve DİSK'in çatısı altında bu mücadeleyi yan yana omuz omuza vermeye çağırıyoruz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın Emekli Sen, yaşasın DİSK. Hepimize kolay gelsin, yolumuz açık olsun sevgili arkadaşlar.